Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Üçüncü dönem sınavınız artık yaklaşıyor. Sayılı günler kaldı. Bugünü saymazsak on altı, on yedi, on sekiz, üç gün var. on dokuzunda zaten sınava gireceksiniz. Kısa sürede derslerinizi arkadaşlar kanalımızdan çalışabilirsiniz. Burada ders videolarımız var. Buradan çalışabilirsiniz. Deneme sınavları, soru çözümü videolarımız var. Buradan da soru çözümü yapabilirsiniz. Soru çözümü videolarımızı izleyerek hem kendiniz soru çözümü yapabilirsiniz hem de sınava hazırlık yapmış olursunuz. Burada ortak derslerin aşağı yukarı tamamı var diyebiliriz. Bazıları sadece eksik. Sadece matematik ve fizik derslerinin videoları burada mevcut değil. Diğerleri hepsi burada var. Buradan ders çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kısa sürede hazırlık yapabilirsiniz. Konu anlatım videolarımız da var. Bunları da izleyebilirsiniz. Ortak derslerin aşağı yukarı burada çoğu var. Buradan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Videoları izleyerek kısa sürede hazırlık yapabilirsiniz. Sınavınıza çok az süre kaldığı için ders kitaplarınızda çalışmak isteseniz zaten konular yetişmeyecektir. Buradan videoları izleyerek hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Mesela Türk Dili ve Edebiyatı sekiz dersiniz var diyelim. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin burada bir, iki, üç, dört tane videosu var. Videolar da öyle çok uzun değil. Kısa sürede çalışabilirsiniz. Bakın sekiz dakikalık, sekiz, dokuz. Sadece bir tanesi uzun. Bunun da konuları, bu ünitenin konuları uzun olduğu için videosu uzun olmuş. Yani toplasanız bir saatte Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tamamını buradan izleyebiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer dersler de var. Bakın Edebiyat yedi, Edebiyat altı. Buradan hepsine çalışabilirsiniz. Diğer dersler de var. Biyoloji bir, Biyoloji iki. Biyoloji birin on beş dakikalık bir videosu var. Bir tane de on altı dakikalık videosu var. Yani yarım saatte Biyoloji biri çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Kitaplarınızda çalışmak isteseniz, kitaplarınızdaki konular çok uzun olduğu için, karmaşık olduğu için çalışma isteğiniz de olmuyor. Buradan çalışırsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde kısa sürede derslerinize çalışabilirsiniz. Ücretsiz olarak izleyebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok. Üyelik vesaire de gerekmiyor. Üyelere özel değil. Herkes buradan ders çalışabilir. Konu anlatımları izleyebilir. Derslerinizin videolarını izledikten sonra soru çözümü de yapabilirsiniz. Soru çözümü videolarını da sizlerin soru çözebileceği şekilde hazırladık. Soruları bu şekilde ekrana getirdikten sonra, okuduktan sonra sizlere soru çözmeniz için kısa bir süre veriyoruz. Bu sayede sizler de soru çözümü yapmış oluyorsunuz. Soru çözümü videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yine kısa sürede derslerinize çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdan artık derste çalışabilirsiniz. Kısa sürede derslerinize çalışabilirsiniz arkadaşlar. Sınavınızda şimdiden başarılar dileriz. Kalan süreyi de iyi değerlendirin. Son üç gün, son günlerde ne kadar çalışırsanız bilgileriniz o kadar taze olur. Son günleri iyi değerlendirin arkadaşlar. Derslerinize çalışın, bol bol çalışın.
Son günleri iyi değerlendirin, sıkı çalışın. üç gün sonra zaten rahatlayacaksınız, sınavınıza gireceksiniz. Artık sınavdan sonra rahatlayacaksınız. Son üç gün daha derslerinize sıkı bir şekilde çalışın. Ayrıca kısa sürede çalışabileceğiniz arkadaşlar e-kitaplarımız da var. E-kitaplarımızdan da alabilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin çıkmış sınav sorularının benzeri sorular, yani gerçek sınav formatında sorular. Soru bankası kitabımız var. Bu dersi mutlaka başarmanız gerektiği için bu derse biraz daha önem vermeniz gerekir. Burada çıkmış sınav sorularının benzeri sorular, soru bankası kitabımız var. yüz kırk T L normal fiyatı. Sınavdan önce arkadaşlar herkes ulaşabilsin diye yüz yirmi beş T L'ye bu kitabı da veriyoruz. E-kitaplarımızdan almak isterseniz bize WhatsApp'tan ulaşın arkadaşlar. WhatsApp'tan bize yazın. WhatsApp iletişim numaramız videonun altında olacak. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Soru bankası kitaplarından alabilirsiniz. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı var. Din Kültürü'nün soru bankası kitabı var. İnkılap Tarihinin soru bankası kitabı var. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin burada başka bir soru bankası kitabı daha var. Birisi deneme formatında arkadaşlar. Yani çok zor değil. Biraz daha basit sorulardan oluşuyor. Bu e, daha zor sorulardan oluşuyor. Gerçek sınav formatında, yani çıkmış sınav sorularının benzeri zorluk derecesinde sorular içeriyor bu kitap. İstediğinizi alabilirsiniz. Ayrıyetten burada yine seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı var. Din Kültürü'nün soru bankası kitabı var. İnkılap Tarihinin soru bankası kitabı var. Burada ayrıyetten konu anlatım e-kitaplarımız var. Biyoloji, coğrafya, kimya, tarih, aşağı doğru bakın devam ediyor. Türk Dili ve Edebiyatı zorunlu bir ders olduğu için Türk Dili ve Edebiyatı dersinden bayağı bir e-kitabımız var. Bunlardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Yine din kültürünün konu anlatımlı e-kitapları var. Soru bankası e-kitabı var ayrıyetten. Sadece soru çözmek istiyorsanız soru bankası alabilirsiniz. Hem konu hem soru olsun diyorsanız konu anlatımlarından alabilirsiniz. Mesela Türk Dili ve Edebiyatı sekiz dersiniz var. Buna çalışmak istiyorsunuz. Kısa sürede sınava hazırlık yapmak istiyorsunuz. E-kitaplarımızdan alabilirsiniz arkadaşlar. E-kitaplarımızı WhatsApp'tan P D F olarak gönderiyoruz. WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. İletişim numaramız videonun altında açıklamalar kısmında var. WhatsApp'tan bize ulaşıp ödemesini yaptıktan sonra bizler de hemen P D F olarak kitapları size gönderiyoruz. Yani basılı kitap gibi kargoya vesaire verilmiyor arkadaşlar. Gelmesini beklemiyorsunuz. E-kitap olduğu için hemen anında sizde oluyor. Kalan kısa sürede hızlı bir şekilde e-kitaplarımıza da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki kitaplardan hangisini istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi size hemen göndeririz. Kalan kısa sürede e-kitaplarımıza çalışarak da sınava hazırlık yapabilirsiniz arkadaşlar.